I've been zoning, I've been zoning.
Onlar tıpkı önceki iki video gibi hiçbir kesinlik bildirmediği gibi sadece MJ hayranlarının teorilerine değerlendiren.
Bugün Michael Jackson
Gerçekten hayatta değil mi yani? Gerçekten hayatta değil mi? Light Yagami nerede? Mouse'umu kırıyordum.
teorisi hakkındaki serinin son videosuyla karşınızdayım.
Michael Jackson kim?
Bu videoyu daha iyi anlayabilmek için ilk iki seriyi izleyebilirsiniz.
Onu ben anlatamam.
Fakat kısaca özet geçmek gerekirse
İzledik. Bu nasıl bir fotoğraf ya?
ilk iki seriyi izleyebilirsiniz.
Öf ya, hatırlıyor musunuz? Atlanta'daki bölümdeki adam. Anlatmayacağım bile ya.
Fakat kısaca özet geçmek
Bu fotoğrafı da bilmiyordum. Michael Jackson turşuya mı dönüşmüş? Bu da bu, bu da bu. Burada ne? Bu thumbnail acaba ne anlatıyor? Thumbnail yapılmasındaki şeyi çözemedim şu an. Michael Jackson bu oldu. Ama bu adam da bu oldu. Ama bu adam bu zaten. Burada Illuminati gözü var. Whatever the fucking reason. Neyse yani. Part 8 spoiler'ı. Kızım Delfin'izi de yazar mısın? Çekilişe. Bugün babaannemin doğum günü. Adım Delfin ve seni çok seviyor. Kutlarsan sevinirim. Öptüm bay. Delfin. Bugün babaannenin doğum günü. Ha sen benim babaannem misin? Ne? Delfin doğum günü kutlu olsun. Çok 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 kutlu olsun. Çok çok teşekkür ederim bu arada. Ne istiyor oğlum? Bırakın Michael Jackson'ı dursun işte ya.
gerekirse ilk videoda Michael Jackson'ın hayatını kaybetmesinin ardından kız kardeşinin açıklamalarını, Michael Jackson'ın kimlerden korktuğunu, suçlamalar sonrası kendi açıklamalarını ve internete sızan görüntülerini.
Bu da Michael Jackson. Değilmiş o. %21.
İkinci videoda ise bir YouTube ayrıntıları, Atlanta dizisindeki Michael Jackson'ın yaşadığına dair ilginç göndermeleri ve hayatını
Neyse devam. İlginç gönderme. İlginç. Bildiğini adamlar Michael Jackson parodisi yaptı. Neyse.
kaybetmesinden 10 yıl önce bunu tahmin eden bir gazete haberini inceledik. Bugünse insanlar tarafından Michael Jackson'ın neden sahte bir ölüm planladığının
Kel Jackson. Kel olmuş. Ben hiç sanmıyorum MJ'nin yakılmak istediğini. Bence cenazenin yakılması konusu blöf olabilir.
düşünüldüğünü ve bunun
Michael Jackson bunu istemez. Nereden biliyor Michael Jackson'ın bunu istemeyeceğini? Akraba mısın? Michael Jackson'ın şey misin? Karısı mısın? Nereden biliyorsun?
gerçekten olup olmadığı teorisini inceleyeceğiz.
Herkes sallıyor ya. Michael Jackson istemez. Shut the fuck up Faruk ya. Allah geliyor. Lan Light Yagami gelecek mi? Dizi lan o. Oğlum diziler fake burada. Burada bir dizide varsa gerçektir. Michael Jackson fanboy mu olmuş? Ne? Vallahi çerezini kolanı topla. Başlıyoruz. Çerezini kolanı al. <laughs> Michael Jackson yaşıyor mu?
Michael Jackson 1993 yılından sonra aralıklarla çocuklar hakkında onlara yakınlaşması sebebiyle suçlanmıştı. Her ne kadar açılan davalarda hep aklansa da çamur at izi kalsın sözü tam da Michael Jackson'ın düştüğü durumu özetler nitelikteydi. Bu suçlamalar o günden sonra her yerde karşısına çıkacak, hatta ileriki yıllarda bile dalga konusu olacaktı.
Apex Netherlord'a subedit. Apex, çok teşekkür ederim.
Michael Jackson'ın anını anlatıyorsun. Evet, buyurun.
Çok teşekkür ederim Apex.
Ben. Evet.
Cömert Mutlu.
Michael Jackson anısı inşallah çocukluğunda değildir.
Michael Jackson sırf
Gerçek. Cem Yılmaz biliyor bence gerçekleri.
Güzel sarki ve galiba telifsiz, telifliyse de canın sağ olsun.
Bakayım Last Killer. Last Killer, teşekkür ederim. Cömert Mutlu, bakarız.
bu yüzden açıklama yapmak zorunda kaldı.
Cem abi be.
Kendisini bu hale getirenlerin, yani onu karalamaya çalışanların olduğunu çoğu yerde dile getirdi.
Fucking facts.
This was all complete, complete conspiracy. You have to know that.
Baskılar, belki de tehditler sonrası 2009 yılında sahnelere veda etmek zorunda kaldı. Ama o sadece sahnelere değil, hayata da veda etti. Fakat sonrasında ortaya çıkan ve bizim de ele aldığımız bazı sebepler neticesinde akıllara şu soru geldi.
Wow.
Gerçekten hayata veda mı etmişti, yoksa tüm bunlardan kurtulmak ve sade, suçlamalardan uzak bir hayat mı yaşamayı seçmişti? İşte her şey bu soruyla başladı.
Wow.
Michael Jackson hayatını kaybettikten sonra cenaze töreni açık bir tabutta değil de kapalı olarak sunuldu.
Ayak kamerası için daha iyi kamera al.
Bunun ailevi sebeplerden ya da öyle olmasını istedikleri için yaptıklarını düşünerek saygı duyabilir.
Psych kamera 1080p. Bak sansür atıyorum sadece. Kudurma diye, ayak fetişisi seni.
Fakat sonrasında daha enteresan bir gelişme yaşandı. Michael Jackson'ın mezarı betonla kaplanmış bir şekilde yapıldı. Zaten yaşadığına inanan binlerce hayranı varken bir de bunun böyle yapılması onları iyice şüphelendirmişti. Elbette bu
Mezarın betonla kaplanması insanları niye şüphelendirmiş ki?
şekilde yapılan birçok mezar olabilir. Ama sonrasında annesinin yaptığı bir açıklama bu durumu değiştirdi. Onlara inanmayıp mezarının
<laughs> Annesi demiş direkt ölmedi. Yok mu öyle bir ya direkt ya?
açılmasını isteyen birçok hayranının baskıları sonucunda anne Katrina Jackson şöyle söyledi. Dünya oğlumun Forest Lawn'da yaşadığını biliyor fakat orada boş bir tabut var. Sadece hayranlarının ziyaret etmesi için sembolik olarak anıt mezar yapıldı. Bu açıklama sonrası birçok hayranı bunu saçma buldu.
Ölmedi.
Kimse bu açıklamayı gerçekçi bulmadı. Önce
Ya oğlum zaten fan hep yani inanılmaz fanatik fanlar her şekilde böyle değil mi yani? Bunu biz niye şey yapıyoruz? Fanları öyle buldu. E Tupac'in de öldüğüne inanmıyorlar. Tupac de ölmedi. Hitler de ölmedi diyor insanlar bu yüzden. Bir kişiye çok obsesif yaklaşırsan ya Michael Jackson, Michael Jackson deliriyorum. Ölmedi de inanamazsın ki. Niye saçma olsun ki şu an bu?
kapalı bir tabut, sonra beton bir mezar ve ardından yıllar sonra gelen aslında orada kimse yatmıyor açıklaması.
Maradona'da da Paul Walker'da da aynısı yapıldı. Evet.
Tüm bunlardan sonra hayranların Michael Jackson'ın yaşadığına olan inançları daha da artmıştı.
Tupac Playboy Carti'ye dönüştü tabii canım. Hayatımda gördüğüm en dumbass soru işareti.
Patates 3 lira her ne kadar mal olsa da seviyorum onu kalp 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 31 bohohohohohoyt 31.
Hayır.
Bohohohohohoyt 31 bohohohohoho.
Hangi tuş? Aa, tuvalet kağıdı hayır. 31'i sokmuş. Şu an olmaz. Şu an ciddi bir mevzu var.
Teşekkür ederim Cömert Nötr ama.
2014 yılında Michael Jackson'ı anmak için ailesi tarafından düzenlenen bir doğum günü partisi.
Ş harfi de evet.
Partide her şey sıradan bir şekilde devam ederken kamerayı çeken kişinin dikkati kapıya yöneliyor.
Michael Jackson oradaymış. Allah aşkına.
Hatta sadece kameraman da değil, bahçedeki birisi de oraya dikkatini veriyor.
O kim oğlum? Slenderman mi o?
Kapıda ince, uzun boylu ve şapkalı biri görünüyor. Saçı, vücut yapısı ve boyuyla Michael Jackson'a benzetilen bu kişi de kimdi?
Michael Jackson'ı andırıyor.
Belki de sadece ona benzemeye çalışan biriydi.
What?
Fakat geçmiş bakış açımızı değiştirebilir.
Herobrine mı?
Michael Jackson bazı zamanlar bir süpermarkette halkın arasında olmayı severdi. Aynı şekilde şapkasıyla ve giyimi
<gasps> Oğlum o kadar mutlu olurdum ki böyle Migros'a gidiyor Michael Jackson. Şu anı yaşamak için çok para verebilirdim yani. Migros'ta böyle tost ekmeği alırken Michael Jackson orada moonwalk falan yaparken görmek isterdim.
bir süpermarkette
Şunu çok yaşamak isterdim hayatımda. O yüzden ölmedi işte.
halkın arasında olmayı severdi. Aynı şekilde şapkasıyla ve giyimiyle dolaşırdı.
Baksana oğlum. <laughs> İnanılmaz ya.
Sadece marketlerde değil birçok yerde bu şekilde dolaşmayı ve insanların arasına karışmayı severdi.
Adamın kafasına çikolata döküyorlar.
İnsanların onu hafif kamufle bir şekilde tanıması hoşuna giderdi. Doğum günü partisinde tam da bu şekilde aynı şapka ve aynı kıyafetle orada olan birinin etrafta dolaşmadan direkt içeriye girmesi Michael Jackson hayranları tarafından merak konusu oldu.
Bim'de epik olurdu ya. A101'de görüyorum falan.
Bundan 5 sene sonra 2019 yılında bir başka yerde başka bir parti düzenlendi. Michael Jackson'ın kızı Paris Jackson'la çok yakın arkadaşı olan Kendall Jenner'ın ortaklaşa verdiği bir partiydi bu. Partide bazı aile üyeleri selfie kamerasıyla Instagram için bir video kaydı açtığı sırada görüntüye biri girdi. Bu kişi tıpkı Michael
Ya her omuzuna kadar saçı olan insan Michael Jackson'mış şimdi bu dünyada. Ben bunu anlamak istiyorum. Her ünlülerin kamerasına yakalanan insan ve Michael Jackson mı?
kaydı açtığı sırada
Ölümsüz mü oğlum Michael Jackson?
görüntüye biri girdi. Bu kişi tıpkı Michael Jackson'a benziyordu.
Adamın suratının şu kadarını görüyoruz sadece. Bu kişi yani Maradona desem Maradona da olabilir. Maradona olmaz ama hani uzun saçlı herhangi biri olabilir. Oğlum 2019 yılında Michael Jackson kaç yaşında oluyor ki? Michael Jackson öldüğünde 50'sinde falan değil miydi? Kaçındaydı Michael Jackson? 2009'da öldü. Freddie Mercury'nin bu adam. Ha tamam.
Hikayenin çekildiği anda bu kişinin görüntüye girdiği biliniyor muydu bilmiyorum.
Tamam. Okey.
Fakat bu görüntüde akıllarda bir başka soru işareti bırakmıştı.
Tamam. 58'li miydi?
Aynı şekilde Jenner ailesine ait bir başka doğum günü partisinde Instagram hikayesindeki bir partta tıpkı Michael Jackson'a benzeyen biri
62 o. Ben miyim o? Çok önemli bir şey. Ne diyorsun?
Çok önemli bir şey geliyor.
görünüyor. Bu kişi
Ya bu arada şaka bir yana benziyor da yani. Ama benim dediğim şey yani algıda seçicilik yani biraz. Mesela bu herhangi bir random video izlediğinde gördüğün insanları Tupac'e de benzetebilirsin yani.
Bana şimdi bu videoyu çıkartıp diyorsa bu Michael Jackson. Benim de beynim otomatik olarak bunu Michael Jackson tamamlar yani.
biri görünüyor. Bu kişi çekime başlandığı an arkasını dönerek uzaklaşıyor.
Ben miyim o yoksa? Teşekkürler Fenter, Cömert Nötrü.
Bu her kimse neden sürekli Michael Jackson'ın ailesi ya da tanıdıklarının çevresinde görülüyordu?
Çünkü Michael Jackson.
Birileri Michael Jackson'ın hayranlarıyla dalga mı geçiyordu yoksa bu gerçekten de Michael Jackson mıydı?
Keanu Reeves mi? Şimdi Keanu Reeves de çok Michael Jackson olabilir yani yandan bakınca.
Bu kısımda önce olanları anlatacağım, ardından neden şüphelendiklerini değerlendireceğiz. 2015 yılı.
250 tane unban request olmuş.
Michael Jackson'ın oğlunun
Ama ben bakabiliriz bugün ha. Ban şey evet tamam güzel fikir. Koala teşekkür ederim. O ne lan, ne attın? Michael Jackson durdurmayayım pardon.
yakınlarıyla bir yaz günü tekne partisi yaptığı sırada oradaki birisi bazı
Gene mi biri Michael Jackson? Bunu küçük bir paylaşmak istedim size, devam ediyorum.
kişiler tarafından garip bulundu. Çünkü yaz günü bir tekne partisinde sıcak bir havada gömlek giymiş bir şekilde duruyordu. Bu durum bazı Michael Jackson hayranlarına garip
Oğlum bu herif David Lynch'e daha fazla benziyor bu arada.
ve bu kişinin kim olduğunu araştırmaya başladılar. Ve onun bir süre önce Michael Jackson'ın doktorluğunu yapan Ali Murat Farsçıyan
Michael Jackson. Tamam oğlum Michael Jackson değilmiş zaten.
olduğunu öğrendiler.
Tamam Michael Jackson değilmiş zaten.
Ali Murat 2009 yılından sonra doktorluğu fiilen bırakıyor ve ilginç bir şekilde müzik sektörüne yöneliyor.
Ali'miş. Okey. Çok salladık pardon. Bu garip işte. Adam niye doktorluğu bırakıp müzik yapmaya bak.
Bunu daha da ileri götürüp dans dersleri alıyor ve devamında kendi küçük
<laughs> Michael Jackson doktoruna mı dönüştü? What? Wow. CCC mi? Hiç CCC ile sıfır alakası olmuşum Ali Murat'ın.
ekibini kurup Jack Crooner takma adıyla canlı yayınlar yapmaya başlıyor.
Ama Ali Murat adı.
Gittikçe Michael'ın ailesiyle daha yakın ilişkiler kuruyor ve
Michael Jackson gerçekten doktor Soul Switch mi yapmış?
onlarla sanki akrabaymış gibi sürekli yan yana geliyor. İşler bu noktadan sonra Michael Jackson hayranları tarafından daha da ciddiye alınıyor. Ve Jack Crooner daha çok araştırılmaya başlanıyor. Jack'in canlı yayınını izlemeye başlayan hayranları onunla ilgili bazı videolarda gariplikler sezmeye başlamıştı.
Araştırıyoruz şu an. Google'da yazdık.
Hatta öyle ki onun Michael Jackson olduğuna inanıyorlardı. İlk olarak sıcakta bir tekne üzerinde gömlekle durmasını garip buldular.
Michael Jackson meme ucundan mı tanıyacaktık?
Çünkü Michael Jackson'ın cilt hastalığından dolayı güneşe teninin temas edecek şekilde çıkamayacağını biliyorlardı.
Ha.
Elbette sadece bu onlar için bir kanıt değildi.
Debunklanıyorum hep.
Bu sadece sorguladıkları kısımdı. Jack Crooner yani doktorla
Ya şimdi o kadar saçma bir şey ki buradaki insanlar hani burası 300 derece değil büyük ihtimalle. Bu insanlar da tişört giyiyor. Yani ince gömlek de giyebilir bu adam. Buna niye bu nasıl bir
Bu sadece sorguladıkları kısımdı. Jack Kroner yani doktorla Ömer'in açtığı bir canlı yayın.
Adam gömlek seviyordur.
Ömer küçükken Michael Jackson'ın yanına aldığı çocuklardan biriydi. Çocukluğunda Michael'la güzel zamanlar geçirmişti. Ömer'le Jack'in açtıkları bir canlı yayında takipçiler Jack Kroner kim diye soruyor.
Jack, okay, who is Jack Crooner?
Gelen cevapsa biraz enteresan.
Jack, you're looking at him right now.
Jack Crooner is looking at him right now.
A legend, a myth.
He's no, not a legend or myth. Just
Tam bu noktada Michael Jackson hayranları şunu soruyor. Takma isimli biri için neden o efsane biri cümlesini kurardınız ki?
Çünkü herif sabahtan akşama yanında takıldığı ve sevdiği büyük bir adam olduğundan dolayı olabilir mi?
Abi nabiyon hayat kok sikti napak.
Ne? Şagrot teşekkür ederim. Umarım o link senin videon değildir ha. Teşekkür ederim. Delireceğim, delireceğim, kafama sıkacağım. Oğlum ben bizim buradaki büfedeki abiyi de efsane diyorum. Abi albüm mü çıkarttı? Michael Jackson mı büfedeki abi? Biri sorunca kim deyince efsane, mafya, kral ha falan. Bu nasıl bir şey? Bir fact oluyor?
Bakın burada doktor kimliğini sormuyorlar.
Neden efsane diyor? Wow.
Doktorken yaptığı işler yüzünden efsane olduğu söylenebilir belki. Fakat burada ona Jack Kroner olarak sen kimsin deniyor. İşte buna gelen o efsane biri cevabı hayranlar tarafından bir başka şüphe çeken kısım oluyor.
Michael Jackson geldi random bir şekilde.
Aynı canlı yayında onun gibi dans edebilir misin diye sorulduğunda, ki burada yanındaki kişiden bahsediyorlar, elbette edebilirsin, bildiğim her şeyi bana sen öğrettin cevabı geliyor.
Selam MJ. Peki bu doktorun bu çocuğa nasıl öğretsin? Bak şimdi o kadar. Edepsiz Koala teşekkür ederim. Kızım Edepsiz Koala 38'de çekilişi yazalım. Ne çekiliş? Çok büyük bir çekiliş. Edepsiz Koala çok çok teşekkür ederim. Bir koalamız daha oldu galiba. Yoksa bu o koala mı?
no, I cannot dance like Ovi. Nobody can dance like Ovi.
Yes, you can. You taught me everything I know.
<laughs>
He's a very humble man.
Michael Jackson hayranları bu noktada şöyle söylüyor. Jack'in henüz yeni dans dersi aldığı düşünüldüğünde ona nasıl olur da bildiği her şeyi öğretebilirdi ki?
Biri söylemeye geldi.
Diğer bir gariplik ise müzik ekibiyle açtığı başka bir canlı yayında yaşandı.
Elois teşekkür ederim.
He's been posting very creative, very extremely creative pictures. I want to show this to camera.
Allah'ım yarabbim ya. Kızım Elois'i de deli manyak çekilişi yazalım mı? Teşekkür ederim. Eyloz. Eyloz pardon yanlış söyledim kusura bakma. Eyloz çok teşekkür ederim. Prime'ını bana kullanıp abone olun ötürü. Hoş geldin. İlginç. Ne çekilişi? Deli manyak bir çekiliş.
It has MJ, a mask.
Ya bu adam Michael Jackson'sa niye kameraya telefon gösterip böyle bir fanart yapılmış? Beni Michael Jackson maskeli Michael Jackson sanıyorlar. Evet. Adam niye böyle saklanmak istese Michael Jackson neden böyle bir şey yapsın ki?
A mask.
Belki de bunu düşünelim diye.
This is not a mask, <laughs> Michael. <laughs>
Canlı yayında gelen yüzündekinin maske olduğu söyleniyor, bu doğru mu sorusu üzerine Jack önce ekrana bunu temsil eden bir resim gösterdi ve hayır bu maske değil dedi.
Aa.
Devamında bunu kanıtlamak için yanağını tuttu.
Aa.
Bu görüntü çoğuna garip geldi çünkü yüzündeki derinin anormal bir şekilde uzadığı görülüyor.
Aa. Adamın gıdığı var sadece. Al. Ben de Michael Jackson'ım.
Sanki bir oyun hamuru gibi.
Ters psikolojim yaptı.
Son olarak
Hayatımda gördüğüm en normal yanak bu arada. Oyun hamuruyla hiçbir alakası yok. Bu hayat ben bundan daha... Adam tombul zaten.
yüzündeki derinin anormal bir şekilde uzadığı görülüyordu. Sanki bir oyun hamuru gibi. Son olarak doktorun daha önceki yüz şekliyle şimdikinin bariz derecede farklı olduğunu düşünen hayranları tüm
Bir şey diyeceğim, bu farklıymış ama.
derecede farklı olduğunu
What the fuck? Yo aynı. Burnu aynı herifin. Bu kim? Bu kim? Bu kim dedirtiyor bir. Adam kilo almış, saçını sarıya boyatmış. Bıyığını kesmiş. Ya ben bu adamdan bu adamın çıkabileceğini düşünüyorum bu arada. Bu adam kim bilmiyorum. <laughs> Who the fuck is this guy man? Bu adamı bilmiyorum. Bu adam kim lan? Evet.
düşünen hayranları tüm bu
Oğlum bu adam Polat olmasın. Olabilir.
saydıklarımızla
Ezel o adam aslında. Hapisten çıkınca şey yapmış.
düşünüldüğünde onun Michael Jackson olduğuna inanıyorlar. Hayranları için bunu tetikleyen birçok etmen var ve Michael Jackson'ın yaşadığına olan inançları hiç de bitecek gibi görünmüyor.
Hı? Michael Jackson daha önce onlarca farklı görünüme girmesi, onun böyle bir şey planlayabileceğini düşün. Ne? Michael Jackson Charlie Chaplin mi? Şu fotoğrafa baksana yani. Şu fotoğrafa baksana. Yani bu adam ünlü değil mi hayvan gibi? Niye bu adamın koca ayak keşfedildi fotoğrafı var ki Michael Jackson? Bir de hayatta olduğu vakitten. Yani bu böyle kameralara yakalanan koca ayak fotoğrafı. Bu fotoğraf niye bu kadar? Kamyon şoförü olurken. Çok komikmiş bu arada şunlar. Hızlı geçtik. Bunlar komikmiş.
Buradan Savikin ağında 1000 tane şakşuka patlatayım, iyi yayınlar Kaan Bey, Savik Oçe.
Wow. Lütfen insanlara sorma. Fantaso. Bunu bilmiyorum. Bu da mı Michael Jackson? Ben inandım şu an hayatta bence. Hangisi Michael Jackson?
What the fuck? Freddie Mercury olmuş. Bir şey değil mi? Video 10 dakika anlatmasaydı, sadece deseydi ki bak Michael Jackson böyle rollere girdi. Ben inanmıştım. Ama şimdi 10 dakika dinlediğimizden dolayı inanmadım. Ama bunlar <laughs> son 30 saniye Michael Jackson'ın girdiği kılıklar sekansı daha inandırıcı bu arada. Evet, ikisi de Michael Jackson. İkisi de mi? Ne? What? Olabilir bu arada. Evet. Michael Jackson'a ve sevenlere sevgilerle, anladın mı? Michael Jackson hayatta. Nygma artık WhatsApp numarasını paylaşsın bize Michael Jackson'ın ya. Çok oldu.